Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'da bulunan Allah dostlarından Baba Haydar Hazretleri ile ilgili videoyu yayınlayacağım. Kabri Eyüp Nişancı'da Baba Haydar Camii Hazresindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Baba Haydar Hazretleri Anadolu evliyasından Hace Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin halifelerindendir. 16. yüzyılda yaşamıştır. Baba Haydar Semerkandi diye tanınmıştır. Baba Haydar Hazretleri küçüklüğünde asıl memleketi olan Semerkant'ta Hace Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin derslerinde yetişti. Hace Hazretlerinin yüksek halifelerinden olarak mezun olduktan sonra bir ara Mekke-i Mükerreme'ye gitti. Harem-i Şerif'te mücavir, komşu olarak epey müddet alıp sonra bir arkadaş ile beraber İstanbul'a geldi. İstanbul'da Eyüp Sultan Camii civarında kaldı. Kerametler ve faziletler sahibi hocasına layık olgun bir talebe idi. Birçok güzel hallerin kendisinde toplandığı yüksek bir veli idi. Baba Haydar Hazretlerinin zamanında yaşayan takva sahibi şüphelilerden kaçıp haramlardan sakının mübarek bir zat şöyle anlatır. Bir Ramazan-ı Şerif'inin son 10 gününde Ebu Eyyub Ensari Hazretlerinin Şam-ı Şerif'inde Baba Haydar ile ikimiz iftar yaptık. Beraber bulunduğumuz 10 gün içinde iki bademden başka hiçbir şey yemedi. Az yemekte bu kadar ileri çok yüksek bir zat idi. Onun bu halini görünce hayretler içinde kaldım. Bütün zamanını ibadet geçirir, başka şeylerle hiçbir zaman meşgul olmaz idi. Padişahım, Baba Haydar sizi bekliyor. Zamanın padişahı Kanuni Sultan Süleyman bir gece rüyasında aksakallı, nur yüzlü bir ihtiyarın sırtını sıvazladığını gördü. İhtiyar kendisine, "Efendimiz Eyüp'teki Baba Haydar sizi kulübesinde bekliyor. Onu ziyaret ediniz" dedi. Padişah uyanınca bu sıcak sesi manalandırmaya çalıştı. Kim bu Baba Haydar? Devamlı Eyüp'e gitmesine rağmen Baba Haydar diye birisinden bahsedildiğini hiç duymamıştı. Padişahı ayağına davet eden bu zat kimdi? Kanuni bunları düşünürken Şeyhülislam huzura girdi. Padişahı düşünceli görünce bir derdiniz mi var sultanım diye sordu. Padişah da hayır olsun inşallah. Bu gece rüyamda yaşlı bir zat bana Eyüp'te Baba Haydar sizi bekliyor dedi. Buna bir mana veremedim. Bu davete sen ne dersin dedi.
Şeyhülislam, hayırdır inşallah padişahım. Eyüp'te hiç bu isimde kimsenin bulunduğunu bilmiyorum. Baba Haydar kim acaba? Sizinle Baba Haydar'ı arayıp bir ziyaret etsek iyi olur dedi. Kanuni bir süre sonra rüyasını unuttu. Akşam yatınca yine o aksakallı ihtiyar rüyasında gördü ve yine Baba Haydar sizi kulübesinde bekliyor padişahım dedi. Sabah padişah rüyasını Şeyhülislam'a anlatınca o da bu ziyaret artık mecbur oldu padişahım dedi. Padişah buna rağmen o günde Baba Haydar'ı ziyaretine gidemedi. Gece yatınca rüyasında üçüncü defa yaşlı zatı gördü. Padişaha dargın dargın bakıp kırık bir sesle sadece Baba Haydar sizi bekliyor dedi. Sabah olunca sultan lalasını yanına çağırıp tez davran, Eyüp'ten davet aldık gidiyoruz dedi. Her ikisi kıyafet değiştirip Eyüp'e gittiler. Öğle ezanı okunduğu sırada Eyüp'e vardılar ve namaz kıldıktan sonra cemaatten bazı kişilere biz uzaktan geldik, Baba Haydar isimli birini arıyoruz, acaba tanıyor musunuz diye sordular. Koca camide Baba Haydar'ı tanıyan çıkmadı. Sokakta bulunan dükkan sahiplerine de sordular. Onlar da tanımıyordu. Bu sırada küçük bir çocuk, şu tepede oturan ve kimseyle konuşmayan amcayı mı arıyorsunuz diye sordu. Sultan da gayri ihtiyarı evet onu arıyoruz deyince çocuk kendisini takip etmelerini istedi. Epeyce gittikten sonra yapayalnız köhne bir kulübeye işaret ederek o amca bu kulübede yaşar ama kimseyle konuşmaz. Kimseyi de kulübeye almaz dedi. Padişah ve lalası yavaşça kulübeye yaklaşıp kulübenin önünde tereddüt içinde beklerken içeriden titrek ince bir ses "Buyurunuz padişahım" diyerek davet etti. Padişah selam vererek içeri girdi. Baba Haydar bir postekinin üzerinde oturuyordu. Binlerce sinek her yanını kaplamış onu gizliyordu. Geceli rüyasına giren zatı merak eden padişah büyük bir dikkatle Baba Haydar'ın yüzüne bakıyordu. Fakat sineklerden yüzünü seçemiyordu. Bir müddet duran sultana dayanamayarak "Hazret şu sinekleri kovalasan da yüzünü bir görsek" dedi. Baba Haydar, "Sultanım siz Peygamber Efendimiz vekilisiniz. Şu gücünüzü gösterin de sinekleri siz kovalayın" buyurunca sultan hemen harekete geçti. Ne kadar uğraştı ise sinekleri kovalayamadı. Baba Haydar Hazretleri kalkıp pencereyi açtı ve odaya doğru dönüp "Haydi bakalım" deyince bütün sinekler emir almışçasına odayı hemen boşalttı. Padişah o anda karşında nur yüzlü, güleç bir ihtiyar zatın durduğunu gördü. Elini öpmek istedi ise de Baba Haydar elini çekti. Padişah ona, "Efendim benden ne dilerseniz dileyin" dedi. "Senin sağlığından başka hiçbir şey istemem" deyince sultan postekinin altına altın dolu bir kese bırakmak istedi. Bunu fark eden Baba Haydar eliyle keseyi iterek "Madem çok istiyorsun şuraya bir mescit inşa ettir. Çünkü öyle zannediyorum ki bana komşular gelecek. Eyüp Camii uzak, onlar için buraya bir mescit yaptır da gece gündüz ibadet etsinler" dedi. Padişah bu isteği hemen yerine getirdi. Cami kısa zamanda tamamlandı.
Caminin açılışında Kanuni Sultan Süleyman da hazır bulundu ve Baba Haydar'ın yanına giderek "Efendi Hazretleri buyurunuz, artık mescit sizindir. Orada sizin için de hususi yer yaptırılmıştır" dedi. Baba Haydar Sultan'a "Ben ölünceye kadar mekanım şu gördüğün kulübedir. Öldüğüm zaman bu kulübenin bulunduğu yere gömülmek isterim. Benim başımın ucunda mescit olduktan sonra üzerime sakın türbe yaptırmayın. Bir mezar taşı bana yeter. Bu bizim sana vasiyetimiz olsun" dedi. Padişah bütün ısrarlarına rağmen mescitte kendisi için hazırlanan odada oturtmadı. Baba Haydar vefat edinceye kadar bu camide imamlık yaptı ve insanlara vaaz ve nasihatları da ileriye doğru anlattı. 1550 senesinde bir sonbahar günü sabaha karşı Baba Haydar vefat etti. Mahalle halkı ona son vazifelerini yapmak için birbirleriyle yarıştılar. Yaktıkları ateş bir türlü su kazanını ısıtmıyordu. Ne kadar odun attılar ise fayda etmedi. Baba Haydar Efendi'nin vefatını duyan sultan büyük üzüntü içinde mescide geldi. Mahallenin ileri gelenlerinden biri durumu sultana anlattı ve "Sultanım, ne yapacağımızı şaşırdık. Sabah namazından beri kazanın altına odun koyuyoruz. Neredeyse öğle ezanı okunacak, hala su ısınmadı" demesi üzerine sultan gözleri dolu bir şekilde yanındakilere "Baba Haydar'ın kulübesinin üzerindeki ağaç dallarından kazanın altına koyun" diye emir verdi. Hemen kulübenin üzerindeki ağaç dallarından kırıp kazanın altına koydular. O anda su ısınmaya başladı. Gasil işlemi tamamlandıktan sonra öğle namazını mütakip kulübesinin olduğu yere defnedildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.